Konuşalım mı tüm bunları ve emeklilik sistemi tabii bir de değil mi? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı yaz döneminde ne söylemişti? Yeni yasama döneminde bu konuyu ele alacağız biz demişti. Ama e, Cevdet Yılmaz'ın bir açıklaması oldu sonrasında, yeni bir açıklama bu. Sosyal güvenlik sistemimiz değişmeyecek dedi. Esas şemsiyemiz o, o ikame edici değil, tamamlayıcı adımlar atılacak açıklamasında bulundu. E, bu tamamlayıcı adımlar nasıl atılacak acaba? E, nedir bu tamamlayıcı emeklilik sistemi? Neler getirecek, neler götürecek? Mevcut sorunları bu e, sistemle aşabilecek miyiz? Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete bizlerle birlikte. Dilek Ete, hoş geldiniz Sözcü ekranlarına, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar İrem Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Önce e, Sayın Cumhurbaşkanı e, ele alacağız dedi. Biz de dedik ki bu sistem değişecek. Biz e, bu sorunları aşacağız galiba. Pek çok sorunu vardı e, emeklimizin ama şimdi de Cevdet Yılmaz'ın başka bir açıklaması e, var. Bir tamamlayıcı sistemden e, bahsetti. E, nedir bu tamamlayıcı sistem? Neler getirecek?
Aslında bireysel emeklilik sisteminin bir başkası. Biliyorsunuz hayatımıza uzunca bir süredir hele iki bin on yediden beri kırk beş yaş altındakilere bireysel emeklilik sistemiyle e, emekliliği bir ikinci özel emeklilik gibi değerlendirme konusunda çalışmalar var. E, orta vadeli planda da iki bin yirmi yediye kadar normal kamuda bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırılan emeklilik primleri dışında ek bir prim alınarak tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında emekli aylıklarına ikinci bir aylık gibi değerlendirilecek diye düşünülüyor ve bununla ilgili çalışma yapılıyor. Tabii İrem Hanım, şu anda biliyorsunuz bu yılı da emekli yılı ilan ettiler. yirmi ile yirmi beş yıl hizmeti olan en az kesimin alamadığı emekli aylıklarını yeni tamamlayıcı emeklilik sistemiyle nasıl verecekler? Ve e, bu gerçekten şu anki emeklilerin sıkıntılarını çözecek bir sorun değil. Sanki böyle hani biraz konu unutulsun, önümüzdeki dönem konuşulsun diye ortaya atılmış bir şey. Nasıl olacak derseniz model olarak bireysel emeklilik gibi olacak. İşçiden, sigortalıdan ve emekli sandığı yani devlet memurlarından her ay bir kesinti yapılacak. Bunun yüzde üç ile yüzde sekiz arasında bir yerde olması bekleniyor. Buna hem devlet katkısı verilecek hem işverenden bir katkı yapması beklenilecek.
Peki bu tercihe mi bağlı olacak?
Ee, yok, zorunlu olarak yapacaklar. Ee, kırk beş yaş altına nasıl bireysel emeklilikte zorunlu hale geldi? Bunu da zorunlu hale getirecekler. Dayandıkları nokta da şu, şu an var olan emekli aylıkları düşük. Bunlarla sistemin devam etmesi çok zor. O yüzden size daha fazla aylık almanız için ikinci bir aylık çalışması yapıyoruz diyecekler. Aslında çalışmalar da tamamlanmış gibi.
Peki e, Cevdet Yılmaz diyor ki e, bu mevcut sistemi güçlendirecek. Bu güçlendirecek bir hamle mi o zaman?
Şey, İrem Hanım, e, birikim yapmanın bir sıkıntısı yok. Gerçekten devlet katkısı olur, işveren katkısı olur. İşçiden de küçük bir miktar kesilirse, bu yüzde üç, yüzde dörtlerde olursa evet birikim sağlar. Emeklinin var olan sorununu çözmez ama bundan sonraki sistemde devam edecek olanlara ek bir gelir getirebilir. Bunu mesela işsizlik parası gibi düşünün. E, hepimizden biliyorsunuz yüzde dörde varan bir işkura prim kesiliyor. Sonra da işsiz kaldığımızda bu prim karşılığında bize bir işsizlik parası veriyorlar. Kesilen rakam brüt ücretin yüzde dördü. Fakat biz işsiz kaldığımızda alacağımız rakam brüt ücretimizin yüzde kırkı. Böyle olunca her ay yüzde dört kesilip işsiz kaldığımızda yüzde kırk alacağımız gibi bir sistem olursa doğru. Ama eğer böyle olmazsa yıllarca mesela şu anda bir asgari ücretli birisinin devlete ödediği prim altı bin dört yüz lira. Geçmiş yıllarda da buna yakın rakamlardı. Emeklinin aldığı para ne? Büyük bir kısmı on iki bin beş yüz lira aylığa kalıyor ve bunu da biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız isterse arttırıyor. Onun dışında yedi bin lira, sekiz bin lira, dokuz bin lira aylıklar. Yine bundan yirmi sene sonra, yirmi beş sene sonra bizden önceki bir iktidar bunu yapmış, siz yine düşük ücretli emekli aylığı alacaksınız derlerse şu an asgari ücretinin sabit gelirlerinin ayrı bir brüt ücretinden ödeyeceği bir rakam yok. Bunun da objektif doğru değerlendireceği konusunda vatandaşın, emeklinin, çalışanın açıkçası kuşkularımız var, soru işaretlerimiz var. Bugüne kadar böyle olmadı çünkü.
Evet. Bir de burada bir kıdem tazminatı ile ilgili de soru işaretleri var. Acaba bu yeni sistemle birlikte tehlikeye girer mi diye, tehlike oluşturur mu kıdem tazminatı açısından bu yeni uygulama?
Ee, İrem Hanım oluşturur. Çünkü emekli olacak birisi için zaten işveren bir prim yatırıyor biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Şimdi buna bir yüzde iki de deseniz, yüzde üç de deseniz işveren bunu neden yatırsın, neden kabul etsin? Bunu kabul etmesi için önüne bir e, e, şey çıkarmaları lazım, kanun maddesi. E, bu da ne olabilir? Ya sen her ay yüzde dört prim öde, kıdem tazminatını ödeme. Buradan ödeyelim e, rakamı derlerse işte o zaman hem işçi hem sendikalar, çalışanların hepsi tepki gösterir. Çünkü kıdem tazminatı herkesin kırmızı çizgisi. Buradan yola çıkarak var olan bir emeklilik sistemini devlet doğru değerlendirmedi diye yatırılan sosyal güvenlik primlerini vatandaş, çalışan neden kıdem tazminatını tekrar bir fona versin ve hele de böyle bir güven sorunu yaşarken biz şu an hiçbir emekli e, yatırdığı primlerin karşılığında bir emekli aylığı sağlık sisteminden de bir sağlık hizmeti ne yazık ki alamıyor.
Evet. Bir de buradaki emeklilerin en büyük sıkıntısı da maaşlar arasındaki ciddi farklılıklardı. Yani hani primini ödemiş ama neredeyse o farklar artık kapanmak üzereydi. Buna yönelik bir hamle var mı? Siz duydunuz mu bu yeni gelecek sistemde?
Ee, İrem Hanım, hem orta vadeli planda hem de Çalışma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarda e, bununla ilgili hiçbir açıklama yok. Yani bu yılı emekli yılı ilan ettiler ama beklenen şey şuydu. Hem TÜİK'in açıkladığı yanlış enflasyon rakamlarından emeklilere bir düzeltme gelmesi. Mesela devlet memurları emeklileri seyyanen zam bekliyorlar. İki sene önce memurlara verildi. Bununla ilgili bir düzenleme olmadı. Şimdi var olan emekli aylıklarına bir düzenleme yapmadan biz emekliler için bir çalışma yapıyoruz, tamamlayıcı emeklilik sistemi demek açıkçası emeklileri kandırmak demek. Çünkü neyi düzeltecekler ki? Biz bundan sonra prim ödesek ne olur? yetmiş yaşında seksen yaşındaki emekliye şu an için geçinemiyor, ona bir katkı koymayan bir sistem ve bununla ilgili hiçbir açıklama yok. Meclis açıldığında Ekim ayında göreceğiz ama bize tamamlayıcı emeklilik sistemi bundan sonraki emekli olacaklar için tüm taraflarla işçi, çalışan e, ve e, bunun primini yatıracak, kesinti olacak taraflarla konuşulup açıklanırsa, belki ileriye dönük düzgün bir düzenleme yapılırsa kabul edilebilir. Ama bu şu anki emekli sorunu çözmeyeceği için ve bu yılı emekliler yılı edi, e, ilan edip sonrasında da emeklilere bir düzenleme vermedikleri için bana göre sadece bir oyalama taktiği. Ekim ayında meclis açıldığında biz emekliler olarak açıkçası bizimle ilgili bir düzenleme bekliyoruz. Gelecekle ilgili düzenlemeye de güvenimiz yok. Çünkü geçmişte bakın yüzde sekiz bile alsalar kesinti olarak, top, diyelim ki her ay iki bin lira bizden kesinti yaptılar. Bu elli altı yaşına geldik, altmış yaşına geldik, bize bir emekli aylığı verdiler. Şu anda yıllarca altı bin dört yüz lira seviyesinde prim kesen bir kurum var, Sosyal Güvenlik Kurumu ve bize on iki bin beş yüz lirayı ancak ödüyor. Tüm emeklilerin yüzde altmışından fazlası on iki bin beş yüz lira aylık alıyor. E şimdi bundan sonra yapacakları kesintide de ödeyecekleri rakam böyle beş bin lira, on bin liraysa biz neden böyle bir sistemin içerisinde kendimiz para biriktiremiyor muyuz çalışanlar olarak? Neden böyle bir şey verelim? Hele de bir de bu zorunlu olursa. kırk beş yaş altına bireysel emekliliği zorunlu hale getirmişlerdi. Tamamlayıcı emeklilik sistemini de zorunlu hale getirecekler. Burada hem sivil toplum örgütleri hem de sizin gibi medya kuruluşlarının bu konudaki e, hataları, eksikleri fazlasıyla kamuoyuyla paylaşması lazım. Çünkü yaptık oldu diyorlar. iki bin sekizde beş bin beş yüz on sayılı kanunu yaptılar. Şu an emekliler pazara gidemiyor.
En azından böyle bir şey yapacaklarsa tercihe bağlı olmalı değil mi? E, herkese mecbur tutmamalılar.
Evet.
Bir izleyicimiz de demiş ki hiçbir şey yapamıyorlarsa eski sisteme geri dönsünler.
<laughs> Ya e, dönmek istemiyorlar çünkü şu anda yaşadıkları o bütçedeki sıkıntıları tek çıkarabilecekleri yer emekli, sabit gelirli. Onlara el, el atıyor, atabiliyorlar. Diğer kesimden ne yazık ki vergiyi arttırma konusunda da oradan bir gelir elde etme konusunda da çok iştahlı değiller. Kamu harcamalarında bir tasarrufa gideceğiz dediler ama sadece sözde kaldı. Bir tasarruf söz konusu değil. Ama emekliye, emekçiye siz de programlarınızda yer veriyorsunuz.
E, gerçekten bir tasarruf yapıyorlar. Herkes çay kahve içecek para bile cebinde yok. Emekli zaten vazgeçti tamamen. Yani gerçekten parklarda oturup e, gevrek alayım mı yoksa akşama ekmek mi alayım götüreyim, o e, bakış açısında. Ama bunu da tabii görmüyorlar. Herkesin mutlu mesut olduğunu zannediyorlar. E, o da başka bir şey. Yani farkındalığı çok e, arttırmak lazım. Bazı e, emeklilerimizin de bu konuda birlik olup sivil toplum örgütleriyle hareket etmesi gerekiyor. Yoksa daha kötü günler bekliyoruz. Yani e, kötü günler bitti, daha kötüleri gelecek.
Ama Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan biliyorsunuz müjdeler geldi emeklimize. Halk plajlarında işte şemsiye, şezlong ücretsiz dendi. Sinemalara yüzde otuzdu sanırım. yüzde otuz sinema indirimi vardı.
Ya e, şöyle, sinema e, emeklinin evinde oynuyor e, İrem Hanım. Gerçekten sinema evinde oynuyor. Bütün toplumda gerçekten algısı
O, oyuncular da emeklinin kendisi değil mi?
Ya oyuncuların kendisi, yani emekliler, bakın kent lokantaları, belediyelerin açtığı şey var. Hepimiz televizyonlarda istiyoruz. Bir gençler var, bir de yaşlılar var. Emekliler gidiyor, saatlerce kuyruk bekliyor. Ekmek e, al, alabilmek için kuyruk bekliyor. Yani bu insanların e, sorunlarını çözmeden ben tamamlayıcı emeklilik sistemi, yeni bir emeklilik sistemi getiriyoruz demek bizim aklımızla alay etmek gibi bir şey. Tamamlayıcı emeklilik sistemi bugünkü emeklilerin sorununu çözmüyor ki. Bizim bu konuda güvenimiz sıfır. Dolayısıyla önce emeklinin mutfağındaki yangını söndürecekler. TÜİK'in yaptığı enflasyon rakamlarını gerçek gıda enflasyonu şeklinde düzeltme yapacaklar hepimizin emekli aylıklarında. Sonra da taraflara açık, ellerini atmayacakları, bakın işsizlik parası için bir fon oluşturdular. İşsiz kalanların yüzde kırkı bu fondan pay alabiliyor. Geri kalan yüzde altmışı yararlanamıyor. Bunları işverenlere tekrar kullandırıyorlar. Şimdi tamamlayıcı emeklilik sisteminde de bizim yatırdığımız primleri eğer kendileri kullanacaklarsa ve emeklilere vermeyeceklerse böyle bir emeklilik sistemini istemiyoruz. Ama eğer doğru, şeffaf, geçmişte konut edindirme yardımı vardı. Ben elli dört yaşındayım. O dönem devlete güvendik. İleride konutuz olacak denildi. Kesintiler yapıldı. Sonra gelen hükümet, şu anki iktidarımız, Ziraat Bankası'na herkes için beş lira, on lira, yirmi lira para yatırdı. Ben gidip çekmedim bile. Bu tür faaliyetler objektif değil ve devletin kasası gibi değerlendiriliyor.
Yani devlete yeni bir kaynak alanı oluşturmak mı?
Kıdem tazminatı tamamen kaynak oluşturmak için yapıyorlar. Çünkü ulaşabilecekleri, işte yavaş yavaş sizin için yapıyoruz dedikleri her şeyden şüphe duymamız gerekiyor. Çünkü neyi bizim için yapıyorlarsa o bize e, zarar olarak geliyor, bütçemize zarar olarak geliyor.
Evet. Peki, evet. Cevdet Yılmaz tabii yıl sonu enflasyonu içinde yüzde kırk bir virgül beş demişti. O V P tahmini herhalde e, bu e, kesintilerle e, tutacak gibi görünüyor. Süremin sonuna geldim, birkaç cümleyle rica edeceğim. Bu emeklilik dilekçesiyle ilgili de çok soru var. iki bin yirmi beşte e, emeklilik dilekçesinin verilmesi, emekli olunması bir dezavantaj mı oluşturuyor? Nedir e, buradaki kıstas? Yani imkanları var mı? Başka bir zaman e, dilekçelerini verme durumları var mı?
Şimdi sigortalı yani S S K'dan, banka sandıklarından ya da Bağkur'dan emeklilik dilekçesi verenler otuz on iki iki bin yirmi dörde kadar emeklilik dilekçesi verirlerse yüzde otuz üç daha fazla emekli aylığı alacaklar. Eğer bu kesim bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra emeklilik dilekçesi vereceklerse yüzde otuz üç daha az bir emekli aylığıyla karşı karşıya kalacaklar. Bir tek burada devlet memurları korunuyor. bir Ekim iki bin sekiz öncesi devlet memuru olduysanız emeklilik dilekçenizi iki bin yirmi beşte de verseniz emekli aylığınızda bir farklılık oluşmayacak. Kamu işçileri de on dört Ocak iki bin yirmi beşe kadar emeklilik dilekçesi verirlerse bu yüzde otuz üç kayıptan e, kayıpla karşılaşmayacaklar. Bakın bu bile iki bin yirmi dörtte mi emekli olayım, iki bin yirmi beşte mi emekli olayım sorusu bile emeklilerin emekli aylık hesaplama sisteminde çok saçma sapan, emekliyi kafasını karıştıran bir sistem olduğunu gösteriyor. Emekli maaşı hesaplama sistemimizin doğru, adil, sürdürülebilir olması için iki bin sekizde gelen beş bin beş yüz on sayılı kanunun tamamen iptal olması, yeniden düzenlenmesi ve yatırılan prime, sistemde kaldığınız gün sayısına göre, göre emekli aylığının belirlenmesi lazım. yedi bin günü yatıranla üç bin altı yüz gün yatıran, dört bin gün yatıran aynı parayı alıyorsa, primleri aynı olmasına rağmen aynı emekli aylığını alıyorsa burada doğru bir sistemden bahsedemeyiz. Sosyal Güvenlik Kurumu da bu bilinç içerisinde, fakat herkesi sefalet aylığında, yoksulluk aylığında birleştirmeye çalışıyor. on iki bin beş yüz lira gibi bir emekli aylığı İrem Hanım kabul edilebilir bir şey değil.
Maalesef.
Lütfen bu konuda tüm emeklilerin kırmadan dökmeden ama hakkı olan aylığı alma konusunda, ki o da bugün için otuz beş bin liradır. En düşük emekli aylığı otuz beş bin liranın altında olmaması gerekiyor. Bu konuda ses yükseltmeleri gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Dilek Ete. Güzel bir gün olsun.
Sağ olun, size de iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.